Merhabalar, bugün sizlere İş Pedagojisi kursu kapsamında eğitim, eğitimin türleri, psikoloji, eğitimle psikoloji arasındaki ilişki, eğitim psikolojisinin çalışma alanları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Eğitim, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı ve istendik yönde davranış değişikliği meydana getirme sürecidir. Buradaki istendik kelimesinden kasıt, planlı, programlı bir çerçevede eğitim faaliyetlerinin yürütülmesi anlamına gelir. Bireyin davranışlarında meydana gelmesini istediğimiz değişimler eğitimin hedefidir. Ve bu hedefler eğitim sürecinin sonunda değerlendirme için bir kriter teşkil edecektir. Eğitimden beklenen öğrenmenin düzenli, kalıcı, amaçlı ve sürekliliğini sağlamaktır. Meydana gelen bir davranış değişikliğinin öğrenme olarak kabul edilmesi için şu şartları taşıması gerekir. Davranış değişikliğinin gerçekleşmiş olması, davranış değişikliğinin kalıcı olması, bu kalıcı izli davranış değişikliğinin bir yaşantı sonucu meydana gelmesi gerekiyor. Eğitimin türlerinden bahsedecek olursak genel olarak iki başlıkta toplayabiliriz. Formal eğitim ve informal eğitim. Formal eğitim amaçlıdır, planlıdır. Önceden hazırlanmış bir program çerçevesinde eğitim faaliyetleri yürütülür. Faaliyet tamamlandıktan sonra da başlangıçta belirlenen hedeflere ulaşılıp ulaşılmadığı değerlendirme yöntemleriyle ölçülür. İnformal eğitim ise bireyin kendi yaşamı çevresinde olan etkileşimi sonrasında kendiliğinden oluşan öğrenmeleri kapsar. İnformal eğitimde edinilen bilgiler olumlu olabileceği gibi olumsuz öğrenmeler de olabilir. Formal eğitimde planlı ve programlı bir eğitim öğretim faaliyeti varken informal eğitimde tamamen kendiliğinden gelişigüzel bir süreç söz konusudur. Psikoloji ise insan davranışlarının altında yatan nedenleri inceleyen bir bilim dalıdır. En kısa tabiriyle. Eğitim ve psikolojinin kesiştiği nokta insan davranışlarıdır. Psikoloji bilimi insan davranışlarının nedenlerini, neden öyle davrandığını araştırırken eğitim ise insan davranışlarının nasıl değiştirileceği üzerinde çalışmalar yürütür. Eğitim ve psikoloji arasındaki ilişkiye bakacak olursak, eğitim kasıtlı olarak istendik öğrenmeleri oluşturma sürecidir. Bu süreçten söz edebilmek için ise eğitimin bireyin gelişim ve öğrenme özelliklerine göre düzenlenmiş olması ve uygulanması gerekir. Öğrencimizin, yani bizim öğrencilerimiz için çırak ve kalfaların gelişim ve öğrenme özellikleriyle davranışların altında yatan nedenleri araştırarak bu anlamda psikoloji biliminden destek alırız.
Bireyin ihtiyaç önceliklerine, bireyi çeşitli yaş ve gelişim dönemlerde hangi faktörlerin etkilediğine, bireyin çeşitli gelişim dönemlerinde hangi gelişim ve öğrenme özelliklerine sahip olduğuna, hangi öğrenme durumlarında hangi öğrenme yöntemlerinin kullanılması gerektiğine, eğitim bilimleriyle psikoloji birlikte karar verecektir. Öğrenme olayının doğasını, değişik gelişim alanları ve gelişim dönemlerinde olan öğrencilerin özelliklerini anlamamızı psikoloji bilimi sağlar. Yani biz öğrenmenin doğasını öğrenirsek eğer, kendi sahip olduğumuz bilgi, beceri, tutum, davranış, problem çözme gibi yeteneklerimizi yanımızda çalışan çırak ve kalfalarımıza çok daha rahat aktarabiliriz. Eğitim psikolojisi aynı zamanda toplumla da ilgilidir. Çünkü hepimiz sosyal bir varlığız. Yaşadığımız çevre, aile, iş yerinde etkileşimde bulunduğumuz kişilerden mutlaka etkilenmekteyiz. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Her öğrencinin başkalarından ayrılan özellikleri kendine özgü bir kişiliği vardır. Ayrıca yine her bireyin, her öğrencinin kendine özgü yetenekleri vardır. Bu yetenekler mutlaka farkında olup geliştirilmesi gerekiyor. Eğitimle ortaya çıkartılması ve geliştirilmesi gerekiyor. Eğitim psikolojisi tanım olarak söyleyecek olursak, öğrencilerin kişisel ve gelişimsel özelliklerine göre öğretim teknikleri geliştirerek bu tekniklerin öğrenmeyi ne düzeyde etkilediği, öğrenmede kalıcılığı sağlamayı, öğrenmeye etki eden faktörleri, öğrenme ortamlarının nasıl düzenlenmesi gerektiği, değerlendirmelerin nasıl yapılması gerektiği gibi hususlar üzerinde çalışır. Tabii ki bizim ana unsurumuz öğrenci. Öncelikle öğrenciyi tanımamız gerekiyor. Doğru bir, verimli bir öğrenme sürecini yürütebilmemiz için öğrenciyi tanımamız gerekiyor. Öğrencinin kişilik özelliklerine baktığımızda, biraz daha yakından baktığımızda benlik algısı, benlik kavramı, yani öğrencinin nasıl olduğu, kendini nasıl gördüğü, nasıl algıladığı, öğrenme yeteneği daha çabuk, daha yavaş, daha tekrarlayarak olabilir. Öğrenciyi güdüleyen unsurların neler olduğu, sosyal davranışları, sosyal çevre içerisinde öğrenci nasıl davranıyor, duyguları ki bu dönemde yaş itibariyle çok fazla değişkenlik gösterebiliyor. Öğretim ortamında ve eğitim ortamında olan tutumu, çeşitli öğelere karşı, kullandıkları araç gereçlere karşı, yanındaki çalışanlara karşı olan tutumu, doğuştan getirdiği kalıtsal özellikler ve yaşam boyunca yaşadığı çevre doğal olarak öğrencinin kişilik özelliklerini oluşturur.
Burada usta öğreticinin görevi çırak ya da kalfanın istendik öğrenmelerine rehberlik edebilmek, çırak ya da kalfayı hem öğrenme ortamında hem de öğrenme ortamı dışında sosyal çevresinde bir bütün olarak tanımaktır. Öğretici, tabii ki eğitimin birinci temel unsuru öğrenci demiştik, ikinci temel unsuru da öğretici. Burada sınıf yönetimi diye bahsettiğimiz şey elbette ki bizim sınıflarımız iş yerlerimiz olacak. Zaman zaman bir pastane, pasta atölyesi, belki bir kuaför atölyesi, kuaför salonu, öğrenme ortamlarımız olacağı için öğrencilerimize, yani çırak ve kalfalarımıza uygun ortamlarda, uygun araç gereçlerle, uygun yöntemlerle eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmemiz gerekmekte. Tabii ki formal eğitimin planlı ve programlı olduğundan bahsetmiştik. Öncelikle öğrencinin hedef davranışlarının belirlenmesi gerekiyor. Biz bugün sabah iş yerine geldik, iş alışkanlıklarımızı yerine getirdik. Sonra müşterinin beklemiş olduğu ürünün üretilmesi gerekiyor ve bu aşamada hangi hedef davranışları öğrenciye, çırak ya da kalfaya kazandıracağımızın planlaması yapılıp ona göre bir uygulama yürütüldükten sonra değerlendirme aşaması gerçekleşmesi gerekiyor. Öğrenme süreci içerisinde öğrencinin dikkatinin dağılması, dikkatinin uzun süre konuya odaklanamaması, güdelemesinde eksiklik varsa bunları öğreticinin gözlemlemesi ve ona göre hareket etmesi gerekiyor. Ayrıca anlatılan, öğretilmek istenen konunun yapısı itibariyle karmaşık, birden fazla iş adımını gerektiren bir öğrenme faaliyeti ise yine burada her adımın kolaydan zora doğru adım adım anlatılarak, gösterilerek öğretilmesi ve kolay adımı başaran öğrencinin çırak ya da kalfanın daha zor ikinci aşamaya geçmesi öğrenme işlemini, öğrenme faaliyetini kolaylaştıracaktır. Öğrenmeyi etkileyen faktörler öğrenme ortamı, öğrenme süresi, öğretim yöntem ve teknikleridir. Öğrenme ortamının uygun bir şekilde hazırlanması, öğretimin süresinin doğru bir şekilde belirlenmesi ve doğru öğretim yöntem ve tekniklerinin belirlenmesi daha verimli bir eğitim sağlayacaktır. Ayrıca ortamın ısısı, aydınlık olması, kalabalık olması gibi hususlar da yine öğrenmeyi doğrudan etkileyen çevresel faktörler arasında sıralanabilir. Eğitim ortamındaki kişiler arası süreçlerde çırakla çırak arasındaki ilişki, çırakla kalfa arasındaki ilişki, çırakla usta arasındaki ilişki, müşteri ile usta arasındaki ilişki gibi tüm iletişim biçimleri yine eğitim ortamındaki kişiler arası süreçler anlamında etkileyici faktörlerdendir. Eğitimde kullanılan araç, gereç ve materyalleri Çırak ya da kalfaların tanımış olması önem arz eder. Ayrıca öğretim faaliyeti tamamlandıktan sonra başlangıçta belirlenen hedeflere uygun bir ürün ortaya konulup konulmadığı değerlendirilmesi yine gerekir. Usta öğreticilerin etkili ve verimli öğrenmeyi gerçekleştirebilmek için tüm bu faktörlerin öğrencinin davranışını ne kadar ve ne derecede etkilediğini bilmeleri, gerekli tedbirleri alabilmeleriyle mümkün olacaktır. Evet, bugün sizlere İş Pedagojisi kursu kapsamında eğitim, eğitimin türleri, psikoloji, eğitimle psikoloji arasındaki ilişki, eğitim psikolojisinin çalışma konuları hakkında bilgi vermeye çalıştım.